Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Güncellemelere değinen 3-5 dakikalık ufak bir video çekeceğiz. Daha sonra çarımızın işleyişiyle ilgili videomuz gelecektir. Akşama doğru saat 6-5 gibi civarda gelecek beyler. Şimdi Entity Gaming bildiğiniz gibi dün server'a satıldı ve ardından bir güncelleme yapıldığını açıkladı resmi sitesinde. Resmi sitesine girerek en ince detayına kadar her şeyi okuyabilirsiniz. Bu süre boyunca ben size elimden geldiğince ufak tefek güncellemelere değinerek sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi birincisi Sundres'e geldiğimiz zaman hiç kimsenin, ya bana nasip olmamıştı daha önce, Türk bayraklarını ve diğer ülkenin bayraklarını buradan satın alabiliyorsunuz. Burada 52K yazıyor ve hepsinin 52K yazıyor. Şuradaki 20K olayı nedir bilmiyorum. Burada 20K yazıyor, yani 20.000 yazıyor ama bunun nedeni nedir bilmiyorum bu konuyla ilgili. Ve burada arkadaşlar güzel bir şekilde havai fişekleri Sundres'e eklemişler. Bunlardan da alıp patlatabilirsiniz. 157K mı? Şundan bir bakayım mı? Nasıl bir patlıyormuş bu ya? Şimdi bir dakika ayarlarımızı da düzeltelim. Efektleri en iyisini alalım. Tamam. Biraz kastı bilgisayar ama olsun. Havai fişeği koyduk. Vay. Hadi be. Şimdi şeyi göremedim ki. Dur bir daha yapalım. Tepeye gelmesi kötü olmuş. En tepeye gelmiş ya. Bir daha yapalım. Ben yukarıya gideceğini düşünememiştim. Kusura bakmayın. Şöyle gelelim. Bayrakların olmadığı bir yere geçelim. Daha bizi böyle daha güzel gösterecek yere gidelim. Tamam. Şöyle gidelim abi. Şimdi bir daha tıklayalım. Bu 157K bakalım değiyor mu? Havai fişek patlıyor ama biz bunu göremiyoruz. Çünkü en fazla bu kadar eğilebiliyoruz arkadaşlar. Tepeden bıraktığımız zaman daha kötü olacak demek ki. Bir de arkadaşlar onun dışında bayrakları oradan alabiliyorsunuz. Ben bütün bayraklarımı aldım. Elime de iki tane bayrağımı takayım. Daha sonra buradaki NPC'den kabak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz. Birinci sıradakine komple tıkladığınız zaman ikinci kez size kabağı veriyor beyler. Kabak karşılığı parasız. Onu söyleyeyim. Bir dakika süresi varmış. Bunu sildik. Bunu tekrar bastığımız zaman burada kabağımız çıkıyor arkadaşlar. Burada kabağımız çıkıyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Güzel bir görüntü oluşturabiliyor mu? Evet. Güzel bir görüntü oluşturabiliyor. Şimdi dilerseniz şöyle bir şey yapalım. Entity'nin sitesine girelim. Sizlere değinmek istediğim birkaç tane özel bir güncelleme var. Özel ve önemli güncelleme var. Onlara bakalım arkadaşlar. OBS'ten hemen ekran yakalamamı aktif ediyorum.
Ve bunu yukarıya atıyorum. Entity'nin sitesine giriyoruz. Beyler, Coin etkinliği başlamış, 4 hafta bir süresi var. Royal etkinliği başlamış, 4 hafta süresi var. Cadılar Bayramı etkinliği başlamış, bunun da 4 hafta süresi var arkadaşlar. Base yakında kapanıyor beyler. 4 hafta içinde Base'nin aktif olduğu bütün serverlarda aktif olduğu her yer kapanıyor arkadaşlar. Base'de artık farm yok. Base'de artık PK zaten dönmüyordu. PK da bitiyor. Base'yi kapatıyorlar. Bu güzel mi oldu? Oyun için GB değerlenme aşamasından, farmerlar için kötü ama değerlenme aşamasından iyi olmuştur tabii ki diyebiliriz bu konuyla ilgili. Onun dışında beyler, NPC Asset üzerinde çeşitli tattolarımız satılmaya başlamış. 4 hafta bunların da süresi var. Arkadaşlar, War Hero Wing diye bir tatto, Lunar Tatto. Bu ikisi 190M büyük bir ihtimal, yanına 190M koymuş. War Hero'nun tek başına alımı 90M, Lunar Tatto 120M ve diğer tato gibi itemimizde 5M karşılığında 10 adet satın alabiliyormuşuz. Ülke bayrakları ve havai fişekler, bunları zaten gösterdim sizlere. NPC'ye eklendi. Onun dışında arkadaşlar JR'ye girerken JR'de Silver Gem Exchange listesi vardı. Şimdi burada Silver Gem'lerimi biz Fortnite'ı kullanarak biz bunları exchange yapabiliyoruz. Yani değiş tokuş yapabiliyoruz. Bu değiş tokuş sonucunda yeni gelen Silver Gem'lerde burada Mino, Kok, Leak, Limlime eşyaları Fort Silver Gem Store'dan kaldırıldı diyor. Söz konusu Fort'ların da Gem Store üzerinde sadece Fortnite versiyonu elde edebilecekmişiz. Tamam. Buraya kadar sıkıntı yok. Onun dışında arkadaşlar biz JR ile ilgili çok güzel bir güncelleme yapmışlar. Yazıyı okumayayım, sizlere anlatayım. Şimdi beyler oyuna girelim. Hemen buradan oyun yakalamayı alalım. Ben 80 levelim, tamam mı? Ben 80 levelim. Şurada bir yerde bir tane de Karus bulayım abi. Al sana Karus. Guard. Bu da 83 level, tamam mı? Eğer ben tıklama işlemini gerçekleştirdiğimde ben bu arkadaştan daha önce, yani daha ilk tıklasam ve bu adam 83 level, ben 80 level olsam bu adamı alıyorlar. Bu ne kadar geç tıklarsa tıklasın hiç sıkıntı yok. Her zaman öncelikli yüksek leveli alıyorlar arkadaşlar. Atıyorum EMC'den bir kişi tıklıyor, Karuslardan iki kişi tıklıyor. Karuslardan tıklayanın birincisi, yani bir ilk tıklayan 80 level, ikinci tıklayan 83 level, o ikinciyi alıyor arkadaşlar. Levele göre sıralama yapılıyor artık. Bu güzel olmuş. <clears throat> Burada şöyle bir şey de anlayabiliriz. Entity yavaş yavaş JR'ye değiniyor. JR'de yaşadığımız sorunları görüyor büyük bir ihtimal. Bunlarla ilgili ufak tefek çalışmaları başlatmışlar gibiler. Umarım devamı gelir. Partilere adaletli bir şekilde Priest, Mage, Okçu, Asas, Warrior dağılımı inşallah güzel bir şekilde ilerleyen güncellemelerde de görebiliriz diyebilirim. Bu güzel olmuş beyler. Bunu ben beğendim, bu güncelleme olayını. Ben her ne kadar 80 level olsam da 83 levelken de ben bunlardan dilim yanıyordu yani. Levele göre artık güzel bir güncelleme yapmışlar. Bu gayet iyi oldu bizim için. Bu önemli bir güncellemeydi bakarsınız. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman Pek bir fazla şeyimiz yok. Önemli bir güncellememiz yok. Puzzle etkinlikleri sona ermiş. Full Mount Ride etkinliği sona ermiş. NPC'deki asetteki kristal, bufra, scroll'lar bunların hepsi kaldırılmış. Bunlar da sona ermiş arkadaşlar. Ve bunun dışında bir şey daha söyleyeyim bu JR ile ilgili. Beyler hiçbir şekilde Rebirth'liler dahil değil. Yani Rebirth 10, Rebirth 15 falan bunlar dahil değil arkadaşlar. Bunlar hiçbir şekilde dahil değil. Şurada bir coin etkinliğimiz var. Buradan coin mi alıyoruz bilmiyorum ama tam olarak bunu da ben birazcık araştıracağım. Bir sonraki videomda değinirim. Ülke bayraklarına değindik. Daha sonra Base'ye değindik. Rebirth'li sistemin olmadığını ve JR'lerde artık level'in önemli olduğunu, Rebirth hariç sadece 83 bazlı. Bunlara değindik. Güncellemeler bu kadardı beyler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim içeriğim birazdan saat 5-6 gibi gelecek. Çarlımızla ilgili vereceğimiz bilgiler de 5-6 gibi gelecek. Ben bütün bayraklarını aldım. Bankaya koydum arkadaşlar bütün ülke bayraklarını. Ne olur ne olmaz dursun diyelim bankada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Türk bayrağı da güzel duruyor.